Soğuk ha. Hayırdır, şoför mü lazım oldu yine?
Hadi gir gir içeri. Ee, ne diyorsun? Gördün işte.
Vallahi her şey pozitif. Gayet iyi, ne ararsan var.
Evet, ne ararsan var. Gebeliğin birinci döneminde tüketilmemesi gereken otlardan tut, hayatım boyunca kullanmadığım antidepresanlara kadar her şey hepsi bu raporda yazıyor.
Oha, harbiden mi lan?
Harbiden. Gülfem bebeğimi düşürttü. Kendi hastanesinde rapor sonuçlarıyla oynadı. Bitti. Gülfem Sipahi bitti.
Vay arkadaş ya. Ee? Ha sen gidip şimdi Gülfem'in saçını başını yolacaksın, değil mi? Ben de senin arkanı kollayacağım hani bodyguard gibisine. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatımda bir kere kız kavgası gördüm. Hani ben karışmam yani, orada dururum ayrı.
Bebeğimin hayatının karşılığı Gülfem'in boyalı saç telleri kadar mı zannediyorsun? Gülfem Sipahi'ye cinayet ve belgede sahtecilikten dava açacağım.
Ne cinayeti kızım?
Neyse ne. Bak bana zarar verdi. Sen de gördün. Baştan beri yanımdaydın. O uyduruk raporu da gördün. Gülfem'le konuşmalarımızı da duydun. Her şeyi gördün. Bana şahitlik edersin değil mi?
Edeceğim lan. Edeceğim. Madem sen haklısın ben zaten haklının yanındayım. Edeceğim.
Hadi gel o zaman.
Ne geliyor kızım? Yıldırım Mahkemesi bu. İki dakikada ne yapıyorsun?
Hayır aptal. Köşke. Gülfem'le yüzleşmeye sen de gelmelisin. Daha tanık olacağın çok şey var.
İyi madem, zaten ben de Gülru'yu görmeye gidecektim.
Gülru, senin ne alakan var o kızla?
Uzun alaka, anlatırım sonra hadi. Önünü kapa, soğuk.
Ben şunu alayım önce. Ver.
Gülru. E- eğer yine o adam gelirse
Gelmeyecek.
gelmeyecek.
Gelmeyecek. Tamam mı? Hadi sen içeriye gir.
Gülru! Doğru mu lan? Ha? Doğru mu?
Tebrik ederim Cihan. Seni de tebrik ederim Gülru Hanım. Bebeğimi düşürmemi fırsat bilip hiç zaman kaybetmemişsin. Yoksa sen de mi işin içindesin ha? Ha Gülru? Bu yüzden mi öldürdü Gülfem bebeğimi? Sizi evlendirebilmek için mi?
Ne diyorsun sen, delirdin mi? Duygu, bak ben ne demek istediğini anlamıyorum.
Bırak bu ayakları Gülru, bırak. Sen küçük balıksın zaten, korkma. Ben büyük balığı yemeye geldim.
Mert, senin bu kızla ne işin var bilmiyorum ama lütfen.
Ne lütfeni lan? Neyin lütfeni? Hadi öbür herifi sevdin diyelim anasını satayım. Bu ne lan? Bu ne lan? Ha? Bu ne? Bu tırlakla mı evlendin? Bunu mu koca yapacaksın kendine? Sensin tırlak! Sen, sen, sensin tırlak!
Yapmayın, yapmayın. Ne yapıyorsunuz?
Sensin tırlak!
Yapmayın, yapmayın. Mert bırak. Mert yapma. Mert git buradan. Cihan. Git.
Git değil mi? Tabii ya. Gülru Hanım evin hanımı oldu. Köşkün hanımı.
Mert, git ve insan gibi konuşulabilir hale gelene kadar gözüme gözükme.
Yok. Senin gözün görmez zaten artık beni. Senin gözün beni nasıl görsün? Allah kahretsin lan hepinizi.
Katil. Katil. Nasıl da mışıl mışıl uyuyabiliyorsun? Uyan. Uyan da hesap ver.
Bırak onu.
Uyan.
Bırak onu dedim.
Kalk diyorum sana, kalk.
Bırak onu, kaldıramazsın. Görmüyor musun ne halde olduğunu?
Demek Gülru da gelin adayın değildi Gülfem. Demek sen de sonunda faka bastın. <laughs>
Çek git buradan. Çek git. O pis iftiralarını onu rahatsız edemezsin.
İftira. İftira ha? Al. Al bak. O elindeki fotokopi ikinizin de ölüm fermanı. Bana içirdiğin çayın içinde ne varsa o raporda yazıyor. Gülfem'e söyle, onunla işin bittiğinde başına geleceklerden uyuyarak bile kaçamayacak.
Bak yukarı çıkalım, dinlen biraz, hepsi geçecek. Çok yoruldun.
Sen, sen, sen ne dedin bana? Sen, sen ne dedin bana? Ne, ne, ne dedin?
İkinize de ömür boyu mutsuzluklar dilerim. Ama dilememe bile gerek yok aslında. Bu kızın yanındaki perişanlığını unutma Cihan. Çünkü hiç geçmeyecek.
Yalancısın sen! Yalancı! Yalancı!
Cihan sakin ol.
Yalancı, biz mutluyuz Gülru, biz mutluyuz, ben biliyorum.
Cihancığım tamam, tamam sakin ol.
Ben, ben biliyorum mutluyuz.
Hadi canım yukarıya çıkıyoruz. Hadi Cihan. Hadi.
Tamam, biz mutluyuz.
Hadi gel dinleneceğiz biraz. Hadi Cihan.
Biz mutluyuz. Biz mutluyuz.
Demek Gülru eski sevgilin.
He ya. Çok eski.
Boş ver. En azından senin durumun doktordan daha iyi.
Durumunda. Doktoru da.
Hadi kalk. Ne yapacaksın burada böyle oturup? Hadi kalk bana gidelim. Hem benim de anlatacaklarım var. Değmez böyle anasının gözü bir kıza.
Sen beni tanıyor musun ya? Ha? Gülru'yu tanıyor musun? Sen ne atıp tutuyorsun kızım Gülru'nun hakkında? Ha? Sana mı kaldı beni avutmak? Sen kimsin lan?
İyi be. Otur üstüne. Hala laf söyletme eski sevgiline. Otur burada sabaha kadar zırla. Gerizekalı.
Sensin be gerizekalı. Sen ne anlarsın lan aşktan sevgiden falan? Ha? Ne anlarsın? Şimdi benim bir tane kankam var mahalleden. İsmail, Kedi İsmail. Hani normalde böyle efkar durumlarında falan hani biz mevzuyu onunla bağlıyoruz aslında. Şimdi ben gittim bunun evin önüne. Durdum. Hani tam kapıyı çalacağım. Düşündüm, soracak şimdi bu bana. Gülru evlendi mi o diye. Diyeceğim ha evlendi. Ama o değil. Tırlak sipahiyle. O da diyecek kardeş ne iş? Hani ben ne diyeceğim? Yediremedim yani o kadarını. Öyle döne dolana buraya kadar geldim. Hani sen dersen ki sabah o kadar laftan sonra ben seni almam içeri. Haklısın yani, şey etmem.
Geç içeri geç. Sefil.
Eyvallah.
Çok sevdim be. Gözümü açtım onu gördüm. Gördüğüm gibi de sevdim zaten. Çocukluğum, hayallerim. Hayattaki tek amacımdı be benim. Çok öküzlüklerim oldu, davarlıklarım, dangozluklarım. Saçma sapan kıskandım kızı. Boş yere. Ama çok sevdim be. Ulan o doktor bile hala. Hala bir umut belki diye bekledim. Ama yok. Gitti o tırlak sipahiyle evlendi. Gitti o deli de yuva kurdu. Gitti bıraktı beni be. Gülrum gitti be. Bıraktı beni be.
Öküzsün öküzsün ama. Yazık sana.
Ne içirdin kızım bana?
Daha kapıdan girerken sızmak üzereydin.
O ne lan top mop? Muzorta mı keseceksin?
Pilates.
Pilates. Biliyoruz herhalde pilates. Espri olsun diye şey yaptım. Oha bu ne lan, hepsini kıtır kıtır kesmişsin. Oha şunun hesabı. Bu kadar sıfır mı olur lan pavyon hesabı gibi?
Sen bırak onları, al bununla oyna.
Vallahi bence sen topu mopu bırak da iş bakmaya bak. Daha dava, avukat falan para lazım sana.
Ya sana ne benim paramdan? Allah Allah.
Kahretsin bankalar.
Bankalar. Bu kadar sıfırla beni mi arayacak bankalar? Seni arayacak bankalar. Hayırdır? Telefon bekliyoruz galiba.
Gülfem cadısı hala uyuyor mu acaba ya? Uyanıp çoktan haber alıp panikle araması gerekirdi beni.
Ya sen ne yapacaksın Gülfem seni aramış aramamış be? Sen avukatını arasana.
Arayacağım tabii. Neyse ya. Üf. Gitsene artık evine. İçtin, ağladın. Tamam yeter artık. Hadi, hadi görüşürüz.